Telefonum buradaymış.
Sen dışarı mı çıkacaksın?
Yani çıkacaktım da gerek kalmadı. Evet, telefonum.
Hmm, çalışıyorum.
iki bin on yedi basın küpürleri yazıyor ama.
Evet. Yani holdingin basında çıkan haberleri.
Peki. Evet, telefonum burada mı? Hah, benim telefonum çalıyor.
E, evet. Mehmet Bey mi arıyor?
Evet.
Alo, Zehra Hanım merhaba.
Alo, ha, merhaba Mehmet Bey.
Eşiniz rahatsız olduğunuzu söyledi. Onun için tekrar aradım. İçim rahat etmedi. Daha iyisinizdir umarım.
Aha. Ee, sabah biraz kırgındım. Ama şimdi daha iyiyim. Ömer biraz abartmış galiba.
Dikkat edin, grip salgını var. Yakaladım mı bırakmıyor insana. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hasta olduğumdan hiç haberim yoktu bak. Öğrendiğim çok iyi oldu. Neydi bu? Açıklar mısın?
Ş- şey için.
Ne için?
Ya dün çok yorgundun. Hani biraz dinlen diye, yani işi düşünme istedim.
Ben yorgun görünüyorum diye sen benim adıma karar verdin. Telefonumu açtın ve hasta olduğumu söyledin.
Yani ne yapayım? Asya telefonu öyle birden elime tutuşturunca...
Hı, Asya yüzünden yani.
Evet. Ya ben de aklıma ilk gelen şeyi söyledim yani seni düşündüğüm için.
Beni düşündün demek.
Sende bir hal var ama hayırlısı bakalım.
Zehra,
Efendim?
oturur musun? Bir şey soracağım.
Peki. Dinliyorum.
Şimdi bu sizin basın lansmanınız var ya.
Evet.
Onu ne zaman yaparız? Yani ne aşamada? Merak ettim de.
Yani lansmanı daha çok var. Biz işin başındayız.
Hı. Yani daha Mehmet Bey'le çok mesai harcayacaksınız.
E tabii yani lansman işinin son aşaması biliyorsun.
Yani bir üç dört ay daha sürer diyorsun.
Sürer tabii. Hatta bence bir yıl bile sürebilir.
Bir yıl mı? Bu on iki ay demek. Yani o adam üç yüz altmış beş gün daha hayatımızda mı olacak?
Ama hazırlık aşaması ne kadar iyi olursa sonuçta o kadar iyi çıkar. Yani biliyorsun bu proje çok büyük, çok kapsamlı. Neyse, başka bir sorun yoksa ben çıkayım. Bir işim vardı.
Tamam. Adam resmen hayatımıza çöreklendi ya. Bir yıl. Bir.
Burada mıydın? Fark etmedim geldiğini.
Fark ettim. Yani fark etmediğini.
Artık kesinlikle eminim. Sende bir gariplik var.
Ne var?
Bilmem, yani son günlerde bir tuhafsın sanki.
Mevsimdendir.
Mevsimden mi? Hastasın demedim ki, tuhafsın dedim.
Ha doğru. Hasta olan sendin.
Bir şey mi isteyecektin?
Yo, sen rahatına bak. Ben saatimi alıp çıkacaktım.
Saat var kolunda. Yani işini sağlam almak için ikincisini mi takacaksın?
Hayır. Yani bunu değil. Diğerini alacağım.
Güzel. Çünkü iki saat biraz tuhaf olurdu.
Sen ne yapıyorsun?
Mehmet Bey için eski çizimlerimi ayırıyorum.
Mehmet Bey için.
Evet. Bulamadın mı? E, niştedir. Yani yerindedir.
Yok, yani ben buraya koymuştum. Gümüş renkte olan.
Bak buldum. İstersen sen aç.
Ben mi? Neden?
Bilmem.
Ha, onu diyorsan benim gözüm takıldı.
Peki, öyle diyorsan.
Eğer Mehmet Bey aradığında açtığımı ima ediyorsan söylemiştim. Asya yüzünden.
Hı hı, tabii, evet. Biliyorum Asya yüzünden.
Mehmet Bey mi?
Halam. Alo halacığım. Biraz ara ver istersen. Kek sıcak.
Seve seve. Sen burada olacağına göre.
Bu benim favori kekim. Ya, elma ile tarçın birbirine mükemmel uyuyor. Hem çok da hafif. Kepekli undan yaptık Hediye ablayla. Ya, gerçi o biraz tarçını fazla koydu ben seviyorum diye ama inşallah sana acı gelmez. Ha bu arada alerji hapını içtin mi? Yumurta var içinde.
İçtin mi?
Neyi?
Alerji hapını, kek yumurtalı ya.
İçtim içtim. Su bardağın yanına koymuşsun yine her zamanki gibi. Ha, telefonda hatırlatma da vardı. Sayende.
Yani bu konuda sicilim biraz kabarık. İhmal ettiğini biliyoruz.
Haklısın. Sustum.
E, çiçek alerjim var diye tutturdun ama yumurta alerjin yüzünden vücuduna kabarmasını istemeyiz, değil mi?
Evet, istemeyiz.
Ne o şarlatanı ne de çiçeklerini.
Kim? Yani birden çok sevindin de o yüzden sordum.
Mehmet Bey mail göndermiş.
Öyle mi?
Yine mi? Sakin ol. Sakin ol Ömer. O adamın seni bu şekilde dağıtmasına izin veremezsin.
İyi misin? Ya, çayından bir yudum alsana.
Anlaşıldı. Bu adam hayatımızda olduğu sürece bana huzur yok.
İyiyim, iyiyim.
Dikkat et lütfen.
Hı hı. Evet, şey, kek düştü de. Ne göndermiş?
Efendim?
Ee, yani şey, telefondan yanıtlamak zor olur da. İstiyorsan benim bilgisayarımdan cevap verebilirsin. Hatta sen bana şifresini ver, ben açarım buradan.
Yok, gerek yok. Ben buradan hallederim. İş olmasın şimdi.
Hmm.
Çok beğendin galiba.
Evet. Ben bir parça daha alabilir miyim?
Tamam. Hemen getiriyorum. Ha ya da ben yemeyeceğim şimdi. Benim tabağımı alabilirsin.
Baksam mı? Kim bilir neler neler yazmıştır. Sinsi sinsi mesajlar, çiçekler, jestler. Yok, olmaz. Bana yakışmaz. Zehra'nın özeli neticede. Adam şarlatanın teki de olsa.
Çaylar geldi. Efendim Selin. Mehmet Bey'in gönderdiği dosyalar mı? Evet, evet okudum. Hı hı, bence problem yok. Arkadaşlara dağıtabilirsin, onlar da okusunlar. Tamam, görüşmek üzere. Sana da kolay gelsin.
Rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Olur mu öyle şey Hediye abla?
Zehra kızımı. Bahşende Hanım kahve içmeye bekliyor. Salonda.
Beni.
Hı?
Tamam, hemen geliyorum.
Seni sadece kahve içmek için çağırıyor olamaz. Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Eğer bir şey olursa...
Yanımda olduğunu biliyorum.
Evet. Yanındayım. Her zaman.
Neyse, ben artık gideyim. Ayıp olmasın.
Tamam. Bir şey olursa söyle lütfen.
Peki.